Selamun aleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün kümesimizdeyiz. Bir içeri gireceğiz, kuşlarımıza bakacağız, selam vereceğiz. Şöyle bir kapımızı açalım. Bir de bu kapımızı açalım. Selamun aleyküm. Kolay gelsin diyecektim. Bu ne ya? Bu ne ya? Bana YouTube'dan bir şey mi gelmiş? Kümesimin içine mi bırakmışlar? <laughs> Arkadaşlar, sonunda YouTube'dan gümüş plaketim geldi. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize binlerce kez teşekkür ederim. Sizin sayenizde oldu bu. Bu bizim hep beraber başardığımızın kanıtıdır arkadaşlar. YouTube'dan gümüş plaketimiz geldi. Ben tabii daha önce açtım, baktım, dayanamadım. Bir de siz görün istedim. Garip kızım, bak plaketimiz geldi. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir açayım içini. Selamun aleyküm. <laughs> Şunlar böyle teşekkür yazıları falan filan. Şöyle koyalım. Arkadaşlar, güvercin ve kuşçuluk yüz bin ödülü gümüş plaket artık hanemizde. Şöyle tek elle çıkarmaya çalışacağım. De şöyle koymaya çalışacağım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gümüş plaketimiz artık bizlerle beraber. Çok uğraştım almak için. Zaten biliyorsunuz yüz bin takipçimiz çok çok önce olmuştu. Ama bu plaketlerin gelmesi öyle kolay değil. Bayağı bir uğraştırıyor. Çabaladık, ettik. Sonunda Güvercin ve Kuşçuluk kanalının yüz bine özel gümüş plaketine sahip olduk. Güzel değil mi ya? Çocuklar bak bak, bu sizin için ha. Arkadaşlar gerçekten çok böyle havalı, çok güzel bir şey. Mutlu oldum ya. Başardığımızı anlatan, başardığımızın kanıtı olan gümüş plaket artık elimde. Ben şöyle şuraya iki tane çivi çaktım arkadaşlar. Plaketimizi oraya asmak istiyorum. Şöyle bir deneyelim bakalım olacak mı? Evet. Oldu. Şöyle biraz sallanıyor ama sıkıntı değil. Bunu ben sonra sabitlerim, daha güzel yaparım. Arkadaşlar bundan sonra böyle her kümese girdiğimizde, her videoya başladığımızda bu böyle karşımızda olsun. Güvercin ve kuşçuluğun başarısı olsun. Bütün takipçilerimin başarısı olsun. Ben de işte biraz uğraştım.
Yani sizin kadar olmasa da biraz çabaladım bunu almak için. Arkadaşlar, hazır plaketi almışken, hazır mutluyken size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Umarım beni dinlersiniz. Umarım videoyu sardırmazsınız şu anda. Ee, arkadaşlar, benim derdim aslında plaket değil. Çok fazla takipçi de değil. Para hiç değil arkadaşlar. Yani eskiler bilir, ben YouTube'u aslında arşiv olarak kullanmak için açtım. Yani eskiden güvercin besliyordum ama hiçbir tane eskiye dair hatıram, fotoğrafım, videom yoktu. Ben de dedim ki ya çekeceğim dedim ya. Video çekeceğim, fotoğraf çekeceğim. Ee, ileride bundan otuz kırk yıl sonra Allah uzun ömür verirse kuşlarımı izlerim. Torunlarıma belki bakın ben daha önce güvercin besliyordum. Ee, bakın böyle kümeslerim vardı demek için videolar çekmeye başladım ama telefonuma sığmadı. Sonrasında benim o videoları bir yere aktarmam gerekiyordu. Bir terabaytlık işte kart aldım. Ona sığmadı. Sonra dedim ki bu böyle olmayacak. Ben Facebook'a ya da YouTube'a ya da herhangi bir mecraya bunları yükleyeyim. Orası benim arşivim olsun. Tabii ben YouTube'a videoları paylaşınca insanlar sevmeye başladı, izlemeye başladı. İlgi, alaka benim de hoşuma gitti. İşte like atmalar, yorum yapmalar vesaire. Ben de dedim ki niye devam etmeyeyim madem böyle bir kitle oluştu. Bizim serüvenimiz böyle başladı. Allah'a şükürler olsun. YouTube'dan gelen paraya normalde pek fazla ihtiyacım yok. Şükürler olsun kendi işimiz var, kazanıyoruz. Ama gelen gelir de hani yetmese de kuşların yemi suyu için yeterli oluyor. Yani kısmen yeterli oluyor. Arkadaşlar iki yüz tane güvercin vardı biliyorsunuz. Bunların aylık bakımları ciddi anlamda maliyetli. Ama dediğim gibi benim parayla pulla işim yok. Öyle bir şey olsa zaten her gün video çekerdim. Her gün reklam verirdim. Sponsorluk alırdım vesaire vesaire. Benim bir kere parayla işim olsa ben kuşlarımı satardım yani. Ben bir kere kuşlara parayla alakalı değer biçmiyorum kolay kolay. Ama ne olursa olsun şunu görmek insanı mutlu ediyor ya. Vallahi mutlu ediyor. Başardığının kanıtı diyorsun. Başardığımızın kanıtı diyelim. Kendime tek pay çıkarmayayım çünkü sizin hakkınız çok büyük bunda. Siz takip ettiniz, siz abone oldunuz. Sizin sayenizde bu plaket geldi. Yoksa ben tek başıma kimim yani? Şöyle.
İşte arkadaşlar, dediğim üzere ben çok fazla video çekemiyorum. Haftada bir, hadi bilemedin iki tane videoyla e, sizi karşılıyorum. Gönül ister ki daha fazla video çekeyim. Her gün video çekeyim. Her gün kuşlarımla alakalı bilgiler vereyim. Ama ne zaman ne de e, bunlara ayıracak mecalim kalıyor. E, beni mazur görün. Haftada bir, haftada iki tane videoyla ayı kapatırız. Böyle devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama siz de bana küsmüyorsunuz. Sağ olun. Vazgeçmiyorsunuz. İzlemeye devam ediyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi bu ödülümüzü gördük. Kümesimize, kanalımıza hayırlı olsun. Şöyle bir göstereyim. Güvercin ve kuşçuluk. Şimdi size kümesle alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz üç tane kümesimiz var. altı tane ırkımız var. Ama maalesef burada bile karışıklık oluyor. Mesela şuraya bakın. Bir tane karabaşla hünkârı eş almış. Bunu istemiyoruz ama olabiliyor işte. Yapacak bir şey yok. Ben de ne yapacağım arkadaşlar? Bu sağ kümesle soldaki kümes için sadece onlara istinaden kümesleri ortadan ikiye böleceğim. Buraya sineklik yaptıracağım arkadaşlar. İstanbul'daki kümeslerinden bilenler bilir. Alüminyumdan perdeli sineklik yaptıracağım. Ee, şuradan böleceğim. Şurada dört tane raf var. Burada dört tane raf var. sekiz tane raf. Bir kümes. Şurayı ben aslında kiler olarak kullanıyordum. Şöyle göstereyim. İlaçlarımı, ıvırlarımı, zıvırlarımı buraya koyuyordum ama olur da folluğa ihtiyacım olursa burayı iptal ederim. Bunları da folluk yaparım. dört, sekiz, on iki tane de burada folluk olmuş olur. Tam şuradan, şu hizadan şöyle karşıya böleceğim. Burası perdeli olacak. Hünkârlar geride kalacak. Karabaşlar önde kalacak. Hani ben karabaşla karabaş, beyazla çapar. Artık ondan geçtim. Hiç değilse aynı cinsler eş alsınlar. Bunu istemiyorum. Bir de şu kümese gidelim. Geçerken de şunu bir göstereyim bir daha ya. <laughs> Burada da taklacılarla dönekler var biliyorsunuz. Bu kümesi de böleceğim arkadaşlar. Şuradan gene dört sekiz tane folluk bir kümes olacak. on iki tane folluk bir kümes olacak. Biraz daha burası geniş olacak. Taklacı kuşlarım çok fazla yok. Orayı da bölünce taklacı kuşlarımı arkaya koyacağım. Dönekler burada kalacaklar. Taklacı kuşlarımı niye arkaya koyacağım arkadaşlar? Çünkü damızlıkları zaten uçuramam. Kuşlar ayağını yerden kessin, kalkıp giderler. Onlar için zaten bir süreç var. Yavrular daha kızma, daha kızışmadılar.
Dişi erkek kendilerini belli etmediler. Aslında belli de daha eş alacak duruma gelmediler. O yüzden döneklerle beraber kalabilirler. Ben damızlıkları arkaya atacağım. Oradan aldığım yavrularla beraber dönekleri de burada tutacağım. Döneklerle taklacılar eş alamayacağı için, yavru kuşlarla eş alamayacağı için karışıklık olmayacak. Burayı da böyle çözeceğiz. Burayı ikiye böleceğim. Diğer tarafı ikiye böleceğim. dört. Bir de burası var beş. Bende altı çeşit kuş var ama burayı bölemem arkadaşlar. Burayı bölecek mantığı kafamda yürütemedim. Böyle bölsem olmaz. Ayrı ayrı kapılar olması lazım. Buradan bölsem hiç olmaz. Folluklar orada kalır, burada folluk kalmaz. O yüzden burayı bölemeyeceğim. Ama burada da güzel bir şey var. Postalarla dolapçılar eş almadılar, almıyorlar. Zaten belli başlı kuşlarım var. Mesela şu çift. Bunlar eşler. Sonra buradaki erkekle bir tane dişimiz vardı. Şuradaki dişimiz yok. Şu erkekle şu dişimiz eş. Bu daha yavru kızması. Bu daha yavru kızması. Sonra bir tane daha postam vardı benim. Şuradaki yavru kızması. Bunlar da eş alacak durumda değil. Zaten Garip'le de şu koca ayı eş aldı. Şöyle göstereyim size. Bu Amerikan Show erkeğimiz arkadaşlar. Kuşun görüntüsüne bakın. Maşallahı var. Sanki böyle body yapmış güvercin gibi değil mi? Kaslı güvercin. Bizim Garip'le eş aldı. Yani anlayacağınız dolapçıların kandırabileceği dişi ya da erkek yetişkin posta yok. Diğerlerinin hepsi daha yavru. Bakın şu yavru, şu yavru. O yüzden bunları ayırmayacağım. Zaten burada hepi topu sekiz dokuz tane posta var. Bu da beni çok fazla etkilemez. Ee, burayı bölmeyeceğim. Kümesi beşe çıkarıyoruz. üçtü beşe çıkarıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü kimileri taklacıdan vazgeçemiyor. Şunu bir daha çekeyim ya. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar, işte hevesliyiz. Çoğu izleyicim taklacı kalsın diyor. Taklacıları izlemek istiyoruz diyor. Çoğu dönekleri merak ediyor ki dönekleri ben de merak ediyorum. Dönekleri de uçuracağız çünkü. Hiç uçurmamıştık. E çoğu hünkârı kalsın diyor. Hünkârlar kümese yakıştı diyor. Onları çıkaramıyorum. Karabaş hastası olanlar var. Karabaşları çıkaramıyorum. Zaten dolapçılardan ben vazgeçmem. Yani anlayacağınız çeşit olacak. Yapacak bir şeyimiz yok. Ama kümesleri biraz küçülteceğiz. Biraz içeride oynama yapacağız. Zaten arkadaşlar eski mahzendeki yerlerini biliyorsunuz. Bu bahsettiğim yerden çok da ufak ya da büyük değildi. Gene bu kadardı işte, bir buçuk metreye iki metre gibi bir şeydi.
E, kuşlarımın çok rahatsız olacağını düşünmüyorum. Zaten hepi topu on üç tane hünkârı var. Oraya sığarlar ki ben dışarı çıkaracağım zaten. Geldiğimde hepsini karıştıracağım ama ben yokken ayıracağım ki eşleşmeler yanlış olmasın. Kuşlar gene gündüzleri karışık olacaklar ben kümesi açtığımda. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Videomuzun ana teması bizim YouTube'dan gelen hediyemizdi. Şöyle bir kaldıralım. Heh. Şöyle de bir gösterelim plaketimizi. Kanalımıza, bana, size, bütün izleyenlerimize hayırlı uğurlu olsun. Artık bizim de bir plaketimiz var. Allah izin verirse bunun altınına koşacağız. Tabii o bir milyonda veriliyor. Zor ama e, imkansız değil. Bakalım hayat neler gösterecek, zaman neler gösterecek. Ben videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Şöyle bir açayım bakayım, düşüyor mu ya? Yo, düşmüyor. İyi. Bakayım. Ben bununla var ya akşama kadar oynarım ha. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.